Gecenin bu vaktinde Huremhop'u buraya getiren şey nedir?
Kralın buyruğu yerine getirilmeli. Gece gündüz fark etmez.
İnarus yine ne yaptın? Yine zindan mı?
Hayır. Yüzarsif'i görmeye geldik. Bu görev bize kral tarafından verildi.
Pekala. Gidelim.
Allah'ın peygamberi Yusuf'a selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Kimsin sen? Ne yapıyorsun?
Benim. İnarus. Unutkan İnarus. Kadir kıymet bilmeyen İnarus.
İnarus. Yeter ağlama. Sözlerinden bir şey anlamıyorum.
Beni bağışlayın. Beni bağışlayın. Siz benden küçük bir ricada bulundunuz ama ben bunu yerine getirmedim. Utancımdan nasıl huzurunuza çıkacağımı bilemiyordum.
Boş yere kendini üzüyorsun. Ricamı unutman gerekiyordu. Unutkanlığının bir hikmeti vardı. Hem iyi dostlar edindim, hem de ibadet ve arınma için bol bol zamanım oldu.
Ah, Inarus. Seni hangi rüzgar Zavira zindanına attı? Nasıl oldu da Yüzarsif aklına geldi?
Anlatacağım, anlatacağım. Beni buraya Mısır kralı dördüncü Amon hutep gönderdi. Bir rüya tabiri için geldim. Mısır'ın bütün kahinleri ve sihirbazları Amonhotep'in rüyasını yorumlamaktan aciz kaldı. Eğer kral rüya görmeseydi, belki hala sizi hatırlayamayacaktım.
Anlat bakalım İnarus.
Kral rüyasında yedi semiz sığırın yedi cılız sığır tarafından yutulduğunu, yedi yeşil başağın da yedi kuru başak tarafından yok edildiğini görmüş.
Allah'ın izniyle bu rüyanın yorumunu biliyorum.
Ama siz bu rüyayı Amon hutep sizi zindandan kurtarıncaya kadar yorumlamamalısınız.
Allah yorum ilmini böyle bir gün için bana öğretti. Hayırlı bir iş karşılığında ücret ya da başka bir çıkar beklemek dürüst insanlara yakışmaz. Kralın yanına dönünce de ki, önümüzde bollukla geçecek yedi yıl var. Bu yedi yıl boyunca ekip biçin, yemek ve ekim için birazını kullanın, gerisini saklayın. Ondan sonra yedi yıl kuraklık ve kıtlık yılları olacak. Saklanan tahılları bu kıtlık yıllarında kullanın ki insanlar zor durumda kalmasın.
<laughs> Allah'a yemin ederim ki rüyanın doğru yorumu budur. Bundan eminim. Kahinler ve sihirbazların aciz kaldığı yorum bu yorumdur. İşte bu yorumdur. Kralın bu yoruma çok sevineceğinden adım gibi eminim Yüzarsif. Kesinlikle eminim. <laughs> Başka bir konu yoksa benim bir an önce dönmem gerekiyor.
Yine bizi unutmak için mi gidiyorsun?
Hayır, hayır. Ben bugün yanınıza geri döneceğim.
Git ama dostlarını sakın unutma.
Unutmam. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle. Ben geri döneceğim.
Evet.
Bu kemikler ve taşlar rüya yorumunda aciz kaldılar efendim.
Bunlar mı yoksa sen mi aciz kaldın?
Büyük kahin ne buyurursa doğrudur. Biz yorumcular aczimizi itiraf ediyoruz.
Bu birkaç gün içinde bulduğumuz tek şey Mısır'ın eski gelenek ve göreneklerinde ineğin yıl olarak yorumlandığıdır.
Bu kadar mı yani? Bu sorunu çözmüyor ki. Ben bu tutuklu genci tanıyorum. Amonhotep'in rüyasını tabir etmesinden korkuyorum. Duymadınız mı? Daha önce Inarus'un rüyasını tam isabetle yorumlamış.
Ben anlamıyorum Ankmao. Birçok rüya yorumcusu vardır. Yuzarsif de bunlardan biri olsun. Bunun ne sakıncası var ki?
Aptal! Amon tapınağının bütün kahinlerinin bir kölenin karşısında yenilgiye uğramasının bir sakıncası yok mu?
Evet, evet var. Var, evet. Evet.
Bu gencin adı Yuzarsif'tir ve tek tanrıya inanıyor. Onun zaferi Amon'un yenilgisi sayılacaktır. Çünkü o tanrı Amon'a inanmıyor.
İnarus, bana rüyanın yorumunu getirdin mi?
Size onun büyük bir yorumcu olduğunu söylemiştim.
Evet, o ne dedi?
Yüzarsif dedi ki, rüyanızda gördüğünüz yedi inekle, yedi yeşil başağın yedi yıllık bolluğa ve yedi cılız inekle yedi kuru başağın da yedi yıllık kuraklığa ve kıtlığa işaret ettiğini söyledi efendim.
Aferin. İşte bu. Bu yorum benim rüyam için çok uygun. Ta kendisi.
Ben bu kölenin her söylediğine inanıyorum.
Sen onu tanıyor musun?
Evet. Onun hakkında çok şey biliyorum.
İnarus, bu tutuklu, bu sefil kıtlığa karşı bir çare önerdi mi?
Önerdi efendim. Bollukla geçecek bu yedi yılda, kıtlık ve kuraklıkla geçecek yedi yılda kullanmak üzere bol bol ekip biçip saklayın dedi.
Bu gerçekten çok uygun bir çözüm. Ama buğday yedi yıl dayanamaz ki. Onu nasıl saklayalım?
Belki bu tutuklu bunun bir yolunu biliyordur.
Kesinlikle öyledir. Bu İbrani köleyi görmek istiyorum. Onu yanıma getirin.
Bu rüyanın yorumunu ve çözüm yolunu saklı tutun. Bakalım tapınak kahinleri ne yapacaklar? Şüphe yok ki böylesine bir gece bir yorum Ankh-Mahu ve tapınak kahinlerine ölümcül bir darbe indirecektir.
Hiç şüphesiz onlar rüyanızın tabirini duyunca küçük dillerini yutacaklar.
Bozguna uğramış Ankh-Mahu'nun çehresi görülmeye değerdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.